Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Terazi burcunun niyetine Eylül ayı açılımı yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım sevgili teraziler. Yükseleni ve güneş burcu terazi olan arkadaşlarımız. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti ve yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim biliyorsunuz. Her videomda söylüyorum. Bana ulaşmak için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş yapıp bilgi veriyoruz. Merak etmeyin, aramanıza gerek yok. Güvenebilirsiniz. Anlıyorum. Ben bunu anlattığım halde devamlı arıyorsunuz. Güvenmek istiyorsunuz. Güvenebilirsiniz. Müşteri olabilirsiniz lütfen. Beni aramanıza gerek yok. Mutlaka dönüş yapıyoruz sizlere. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da eğer benimle uyumlanıyorsanız sizi oraya da bekliyorum. Buyurun gelin. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz sevgili teraziler, çıksın faliniz diyelim. Evet. Dışarının etkisiyle alakalı yaşadığınız sıkıntılar var sevgili dostlarım. Hani kendi sıkıntınız değil de bırakın dışarıdakilerin size yaşatmış olduğu problemler var. Bunlarla alakalı belki bir gözyaşı dökmüş ya da böyle bir huzursuz olmuş olabilirsiniz. Bu konular gündeme gelebilir, sonuca bağlanabilir. Dışarının etkilerini bırakıyoruz şimdi. İğne iplik çıkmış, elinizde bir şey nakış işler gibisiniz. Kendinize çeki düzen vereceksiniz. Her alanda bir çeki düzenden bahsediyorum sevgili dostlarım. Her alanda bir yapılanma var. İnşallah düzene gireceksiniz. Artık gümbür gümbür yavaş yavaş gidiyoruz 2025'e doğru. Onun için Allah sağlıklı, huzurlu günler versin. Ve burada elinizde bir oyuncak var. İyiliksever bir insansınız. Hem mutlu olacak hem de çevrenizdekileri mutlu edeceksiniz. Buna önem veren bir insansınız. Onu gösteriyor bize. Ve bir de elinizde şöyle söyleyeyim. Şöyle elinizi uzatmışsınız sanki bir ineği sever gibi arkadaşlar. İneğe dokunur gibi. Hayatımda hiç dokunmadım ineğe, bilemeyeceğim ama burada sanki bir inek çıkmış. Siyah bir inek var burada. Yeni bir işte şansınızı deneyeceksiniz. Beklenenden daha çok başarılı olacağınızı anlatır. Güçlü bir insandan çok güzel bir destek alınacağını anlatır bize.
Evet. Burada da ördek çıkmış. İşlerinizle elde edeceğiniz başarılar sayesinde zirveye oynayacağınızın işaretidir bu aslında. Zirveye oynamak da güzeldir yani. Burada şöyle söyleyeyim, tavır ve davranışlarınıza dikkat etmeniz gerekebilir bu aralar. Çok fazla tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve burada bir de ara yazısı çıkmış arkadaşlar. Neyi arıyorsanız onu bulacaksınız, merak etmeyin. Ara yazısı o kadar güzel bir şekilde çıkmış ki net bir şekilde onu gösteriyor bize. Bir de masada örtü serili, ağzımızı sıkı tutmalıyız bu aralar. Özellikle sır vermeden ya da verilen sırrı sıkıca tutarak tabii ki sırrı da vermeden kime ne sır verdiğimizi düşünmeliyiz. Olur olmaz insanlara da sır vermeyin lütfen. Açığınızı belli etmeyin. Herkesin kendine göre belki bir sırrınız, bir şeyiniz vardır diye düşünüyorum. Ve burada Roma rakamıyla 9 yazısı yazılı arkadaşlar. 9 gün, en geç 9 hafta içinde, ayın 9'u, 19'u, 29'u Eylül ayı içinde çok önemli olacak. 9'lu bir vakit vermiş. Sıkıntılı bir durum var. Belki ilişkinizde, belki mali durumlar, finansal konularla alakalı bu konunun çözümüne ulaşılacak. 9'u, 19'u, 29'u sizin için çok önemli olacak Eylül ayının. Ve burada damarlarınız böyle çıkmış arkadaşlar. Bu da yokluk içinde stres yaşıyor olabilirsiniz. Yokluktan varlığa ulaşmayı gösterir. Harekete geçen bir damarın içinde kanın hareket etmesi. Şöyle bir canlanıp kanlanacaksınız. Onu gösterir bize. Damarlarla alakalı rahatsızlıklarınıza da dikkat edin. Uyarmak istiyorum. Dolaşım bozukluğuyla alakalı sıkıntılara. Ve burada parmaklık çıkmış. Bu da disiplin ve güç anlamına gelir. Mahkemelik işiniz varsa lehinize işler. Özgürlüğüme ulaşmak istiyorum. Özgürlüğümü elde edemedim. Aileye bağımlı yaşıyorum ya da birilerine bağımlı yaşıyorum noktasındaysanız merak etmeyin, özgürlüğünüzü elinize alırsınız. Size sıkıntı veren olaylar ortadan kalkacak diye düşünüyorum. Ve burada üzerinizdeki ceketi ya da gömleği çıkarmış böyle bir seyrediyorsunuz. Bir eski mesleğinize veda mı ediyorsunuz, işinize veda mı ediyorsunuz, bir sorumluluktan mı kurtuluyorsunuz? Ceketi çıkarmış böyle bir seyrediyorsunuz arkadaşlar. İnşallah sorumluluklarınızdan kurtulursunuz, rahata erersiniz. Öyle dua edelim. Bir de peçete çıkmış. Bu da uzaklardan gelecek bir habere göre mutluluğunuz kat ve kat artacak. Bunu söylemek istiyorum. Onu gösteriyor bize. Bir de salyangoz çıkmış. Falda salyangoz şifalanmak anlamına da gelir. Birisine duygularınızı açabilirsiniz.
İyi şeylerin habercisidir aslında. Bazen de ayağınıza dolaşan asalak gibi sizden nemalanmak isteyen, yarar sağlamak isteyen insanları da gösterebiliyor bu tabii ki. Anahtarı tutmuşsunuz. Anahtarın ucu kırık yalnız arkadaşlar. Anahtarla alakalı, ev işi, araba işiyle alakalı bazı konular hani olsun sonuca ulaşsın diyorsunuz ama bir problem çıkıyor. Olsun sonuca ulaşsın diyorsunuz, bir problem çıkıyor. Böyle üst üste gelen problemler sizin böyle bir hevesinizi kırıyor. Yapmayın. İnşallah anahtar sahibi de olacaksınız diye söylemek istiyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi günlük yorumlarımı lütfen kaçırmayın. Kolektif bir açılımdır. Her sabah gözümü açar açmaz kameranın karşısındayım arkadaşlar. Sizlere ulaşıyorum. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Lütfen beğenilerinizi yapınız. Ve burada bir ağacın dallanıp budaklanması, belki bekarlarınız evlenecek, belki evlenenler çoluk çocuğa karışacak. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yalnız ağacın dallarında yıldızların olması, kardeşlerle alakalı durumlarda belki sıkıntılar var, iletişimde bozukluk var. Kardeşler arasında ya da kardeşlerin bireysel kendi sıkıntıları bu konularda çözüme ulaşacak diye söylemek istiyorum. Özellikle isminde S harfi, Şanlıurfa'nın S'si ya da Ş'si, Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'sı, Niğde'nin N'si, Ankara'nın A'sı. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler varsa arkadaşlar, kilitlenmiş bazı durumlar var. Bir kilit değil, iki kilit. Nasıl gösterelim? İki anahtarı görüyor musunuz? Arka arkaya böyle yaslanmış gibi. Baş başa vermiş gibi pardon. Bakın iki tane anahtar var burada. İki tane problemin arka arkaya çözüleceğini gösterir bize. İki anahtar sahibi olmayı gösterir arka arkaya inşallah. Ve burada kucaklamışsınız birini, öyle bir sıkı sıkı sarılıyorsunuz ki benimsin, beni bırakıp gitme der gibi. İnşallah bir kavuşum yaşayacaksınız. Mutluluğa ve huzura ulaşacaksınız diye düşünüyorum. Ve burada biriyle iddialaşıyorsunuz, zıtlaşıyorsunuz. Şimdi belki iş yerinizde bir iş arkadaşınız olabilir, bir ters düşme olabilir. Kardeş kardeşle bile ters düşüyor arkadaşlar. İş arkadaşlarımız, komşularımız kim ki? Yani böyle şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama birileri araya girip aranızı düzeltmek isteyebilir. Biraz da şöyle yumuşak davranın bakalım. Kalbiniz yumuşasın inşallah. Bazı olaylara çok sert bakıyorsunuz. Sevgili teraziler, siz bazen çok dengeli, bazen çok dengesiz de olabiliyorsunuz. Ama inanıyorum ki bu dönem Eylül ayı sizin için dengeleri tutturduğunuz ay. Dediğim gibi ayın 9'u, 19'u, 29'u sizin için çok çok önemli olacak. Şöyle bir kartlarımızı karıştırdık. Klasik kartlarımızla bakacağım. Öngörülerimi söylüyorum biliyorsunuz.
Emekler veriyorum, emeklerim boşa gitti diyebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı biriyle bir ilişkiniz olabilir. Bir irtibat kurabilirsiniz. Bu iş, aşk, gönül ilişkisi de olabilir. Yurt dışı bağlantılı olabilir. Ve emeklerim boşa gitti diyebilirsiniz. Bir şeylerden hayıflanıyorsunuz kendi kendinize. Mantığınızla hareket etmelisiniz. Artık duyguları bir kenara bırakmalısınız. Duygularda neymiş diyebilirsiniz. Canınızı acıtan o kadar çok üstünü kapattığınız olay var ki. Böyle ketum da bir tarafınız var. Yaşadıklarım canımı acıtabilir ama ben bu problemleri kendim çözebiliyorum der gibisiniz. İnşallah kendiniz çözeceksiniz. Harikasınız ve burada önümüzdeki günler çok şeye gebe inşallah. Önünüzde bakın bir tavşanın zıplaması, birden fazla olayı aynı anda yaşayabilir. Muradınıza erebilirsiniz. Elinizde tılsımların, paraların olması, para bekliyorum, iş bekliyorum, bunlar olur mu Sevim abla diyorsanız merak etmeyin. Kader çarkını artık kendiniz çeviriyorsunuz. Birilerinin hegemonyası altında yaşamaktan kurtuluyorsunuz. Birilerine bağımlı yaşamaktan kurtuluyorsunuz. Kaderimle hep siz oynadınız. Bırakın artık beni kendime der gibisiniz ve burada bir şeyleri düzene koyacaksınız diye düşünüyorum. Ve bir nankörlük yaşadım. Bir kadının nankörlüğü beni yıktı ya da bir kadın bana kafayı taktı. Neden bunları yaşıyorum? Neden bu sorunları yaşıyorum diyebilirsiniz. Ve burada sevgiyle, aşkla tutunacağınız bir yaşamınız var. Bırakın size takanları, bırakın sizi üzenleri, bırakın artık ve burada sevgiyle, aşkla dünyaya tutunacaksınız. Eğer yalnızsanız hayatınıza biri girme ihtimali çok yüksek. Eğer bir problem yaşadıysanız değer verdim, değerinin kıymetini bilemedin falan filan böyle bir çekişme, atışma varsa bu konunun da düzeleceğini bize gösteriyor. Hak ettiklerimi yaşamadım, ben bu kadar merhametliyim, neden hep benim başıma geliyor bu sıkıntılar diyebilirsiniz. Hepimizin yaşadığı şeyler arkadaşlar, insanoğlu yaşadıkça her şeyi görüyoruz yani. Ve burada hak etmediğiniz bazı şeyleri elde edeceksiniz. İkilemde kaldım, iki arada bir derede kaldım, iki ilişki, iki insan arasında kalmak ya da iki evlat arasında kalmak, iki duygu arasında kalmak, iki sıkıntılı olayın ortasında kalmak deriz ya. Bırakın bunları, siz öyle bir koltuğa oturmuşsunuz ki kendi imparatorluğunuzu kuracak, hayatı böyle parmağınızda oynatacaksınız. Kaderinizle şimdiye kadar birileri oynamış olabilir. Artık bitti gitti diyorsunuz. Ben kendi kaderimi kendim yazacağım. Çünkü ben eğlenmeyi seviyorum. Hayata tutunmayı seviyorum. İnşallah zaferi elde edecek muvaffakiyetler diliyorum şimdiden. Muzaffer olacaksınız. O zaferi elde edeceksiniz diye düşünüyorum.
Ve burada isminde M harfi olan bir insanla tanışabilir, hayatınıza alabilirsiniz ya da bir iş anlaşması yapabilirsiniz, bir görüşme yapabilirsiniz. İsminde M harfi olma ihtimali yüksek tabii ki. Ve burada ellerinizi bana uzatıyorsunuz. Ellerinizin 5 parmağından da tertemiz sular akıyor. İnşallah hayata bağlanacak ve level atlayacaksınız arkadaşlar. Daha ne olsun? Bu kadar becerinin, bu kadar duanın, bu kadar sabrın bir mükafatı olur diye düşünüyorum. Ve burada inşallah muvaffak olacak, zirveye ulaşacaksınız. Yaprak dökümü gibi belki yapraklarınızı döküyorsunuz. Korkutmasın bu sizi. Bunlar ölü yapraklar gidiyor. Canlı yapraklar arkadan gelip sizi hayatınıza böyle oturacak. Güzel yapraklardan bahsediyor. 3 kişi şamar oğlanı gibi aldılar aralarına, devamlı beni eleştiriyorlar. Sanki bütün kusurlu benmişim gibi davranıyorlar. Hayaller kurdum, zaten hayallerim yerine hiçbir hayalim yerine gelmedi. Hayatta bir şeylere tutunmaya çalışıyorum der gibisiniz. Canımı acıtan olaylar geride kaldı fakat ben anılardan bir türlü kurtulamıyorum. Hafızamdan silemiyorum. Ne olacak benim bu halim diyorsanız eğer arkadaşlar, bırakın arkanızı dönmeyi öğrenin artık. Belki yaş itibariyle öğreneceksiniz, belki eğitimlerle öğreneceksiniz ama bir şekilde öğreneceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü siz bir dönüşümdesiniz. Zümrüt Anka kuşuyla birlikte bir dönüşüm yaşayacaksınız. Yanıp kül olduğunuz ve acı iyiliklerinize kadar hissettiğinizde kaderinizin değişeceğine lütfen güvenin. Ağlayın, dövünün, üzülün, ne yaparsanız yapın. Kendinizi sevmekten vazgeçmeyin ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden daha çok mükemmel bir hayatın olacak. Öyle bir kalkış sergileyeceksin ki herkes heybetinizden şöyle bir irkilecek. Onu söylemek istiyorum. Kudret ve parlaklık geliyor hayatınıza. Bazı insanlar doğuştan çekicidir. Teraziler de doğuştan çekici olan, cazibesi yüksek, zekası yüksek insanlardan biridir. Böyle bir durumu vardır. Birilerine aldanmaktan Allah muhafaza aldanmazsınız da aldandığınızı düşünün. Birisi sizi kandırdı, dolandırdı, aldattı. Acısını kat ve kat çıkaracaksınız karşı taraftan. Onu söylemek istiyorum. Bazı şeyler, bazı sıkıntıları ben hep niye yaşıyorum, neden yarım kalışlarım var diyebilirsiniz. Şimdi bunlar karmalarınızla alakalı bir durumdan bahsediyor. Aile karmalarınız, atalarınızdan kalan karmalarla alakalı. Ailenizle, annenizle, özellikle ailenizle aranız iyi değilse yaşamda hiçbir şeyde başarılı olamıyorsunuz teraziler. Onun için lütfen kendinize göre ruhsal bir olgunlaşma yaşayacaksınız bu dönemde. Eylül ayı ruhsal bir olgunlaşma süreci diyelim sizin için. Affedici olun, yumuşak kalpli olun, birazcık da böyle esnek olun. Güvenmek istiyorum, insanlara güvenim yıkıldı. Tereddüt ediyorsanız bir şeylerin kökenine inmek lazım. Bir kişiyi tanımak istiyorsunuzdur ama güvenmiyorsunuzdur.
Şimdi pat diye güvenmek de tabii akıl kârı değil. Şimdiki bu dünyada kimse kimseye güvenmiyor, Allah'a şükür de bir şeylere güvenmek istiyorsanız detaylıca inceleyin derim. Ve burada diyor ki hayatınızın en bereketli, en değerli hissettiğiniz ve parladığınız dönemindesiniz. Özgüvenle ilerliyorsunuz ve güzel bir hayatınız olacak. Kariyerinizde, işinizde, ilişkilerinizde, bakın illa kariyeriniz, işiniz olmayabilir. İlişkilerinizde, komşuluklarınızda, diyaloglarınızda olgunluğun, olgunlaşmanın faydasını göreceksiniz. Daha böyle bir asaletinizi herkese göstereceksiniz. Sizde değişik bir aura var, değişik bir asalet var arkadaşlar. Böyledir yani teraziler. Büyülüyorsunuz insanı. Hak ettiğiniz parlayışı yaşayacaksınız. İnşallah yaşamınıza güzel insanlarla birlikte devam ettirin ki ayağınız çamura bulaşmasın. Şöyle bir de, şöyle bir de, evet, şöyle bir de bakalım, bakalım. İlahi bir ışık çıktı arkadaşlar pozitif kartlarımızda. Ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum. İçimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir. Sezgilerim bana kim olduğumun mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik ediyor diyor. İnşallah hayatınızda önünüze güzellikler, mucizeler rehberlik etsin sevgili dostlarım. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alınız. Beni aramanıza gerek yok. Mutlaka biz size geri dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.